Evet arkadaşlar, tekrar merhaba. Arkadaşlar bugün de bildiğiniz üzere bu yeni gelen güncelleme hakkında yani gelen karakterlere gelen güncelleme hakkında biraz işte video falan çekmiştim ama karakterleri inceleme fırsatı bulamamıştık. Arkadaşlar şöyle bir durum olmuştu. Ben demiştim ki size işte ya işte Colossus kostümünü alacağım ya da Psylocke kostümünü alacağım falan demiştim şimdilik. Ama arkadaşlar ikisini de alabildim. O da işte günlük girişten falan biraz kristal geldi şuradan. Şunu ben görmemişim. 300 kristal falan geliyormuş şuradan. İşte bu sayede ikisini de alabildim. Zaten kristalim de kalmadı bu nedenden <laughs> dolayı pek. Arkadaşlar yani iki karakteri de inceleme gelecek. Şöyle ben zaten size de demiştim hangisini istiyorsanız yazabilirsiniz diye. Çoğu kişi Colossus demiş. Arkadaşlar Colossus videosunu büyük ihtimalle yarın atacağım. Çünkü ekipmanlarını fullledim. Sadece yeteneği kaldı. Ona da biraz işte Phoenix tüyü falan lazım. O da bu akşam büyük ihtimalle tamamlarım. Yarın da videosunu atmış olurum. Bugün arkadaşlar Psylocke karakterine bir video çekeceğiz. Bir bakalım bu karakter ne kadar sağlanmış. Ben de işte size bu konuda biraz bilgi veririm. Ondan sonra arkadaşlar yarın da Colossus videosunu çekeriz. Siz de arkadaşlar şimdilik kostümleri almayın. Karakterlerin nasıl olduğunu bir görün videoda. Ondan sonra yani bu karakterlerin kostümlerini isterseniz alabilirsiniz. Potansiyellerini de isterseniz açabilirsiniz. Onun da bilgisini vermiş olayım. Şimdi arkadaşlar Psylocke karakterinden bahsetmem gerekirse kostümünü henüz basamadım. Henüz nadirde çünkü kimse bu güncellemeyi beklemiyordu. O nedenle ben bu karakter için biyometrik biriktirmemiştim. Yani elimde bilet var ama bilet basmayacağım tabii ki. Dediğim gibi bu karakterin kostümünü yavaş yavaş kasıyorum. Şimdi çok detayına girmeyeceğim. Kostümünü nadire kadar basabildim. Arkadaşlar dikili taşla test edeceğiz. Daha sonrasında sanırım başka bir videoda yargı CTP ile de test edebilirim. Elimde yargı da var zaten gördüğünüz üzere. Yargı CTP takıp test ettiğim bir videoda daha sonra gelir ama şimdilik ben dikili taşla ne kadar etkili olduğunu merak ediyorum. O yüzden dikili taşla deneyeceğim. Artefakt olarak seviye 2 bir artefakt taktım. Çok yüksek bir artefakt değil. ISO 8'leri full değil arkadaşlar. Hepsi 6 yıldız. Henüz uyandırmadım. Sıralama 4'e kadar bastım. Yetenekler full. Ekipman olarak arkadaşlar full çift saldırı takmaya çalıştım. 6 yıldız takmaya çalıştım ama bir tanesine 5 yıldız takabildim. Çünkü elimde uru kalmadı. Diğerleri gördüğünüz gibi 6 yıldız ve detay kısmında da gördüğünüz üzere bekleme süresi, saldırı hızı, kritik oranı, kritik hasar ve savunma yok sayı full arkadaşlar. Şöyle bir girelim. Bir Knull ve Mephisto'da deneyelim arkadaşlar. Bakalım ne kadar sağlanmış bu karakter. Dikili taşla ne kadar etkiliymiş. 9. seviyeye giriyorum. Şöyle bir ne bileyim bir takım oluşturalım. Şimdi Psylocke karakterim nerede benim? Şöyle Psylocke. Psylocke'un liderliği neydi bu arada? Zihin direnci kötüymüş. Lider diyelim.
Şimdi lider olarak sanırım Cyclops en iyisi olacak. Şöyle bir takıma gireyim arkadaşlar. Bu karakterin liderliği var mıydı Psylocke karakterin? Ona bak. Evet, yokmuş. O yüzden White Fox'u demek ki arkadaşlar ben bunu destek olarak kullanamayacağım. Destek olarak kimi kullanabilirim diye düşünüyorum. Aslında arkadaşlar şöyle düşündüm de hiç lider ve desteksiz mi kullansak ya, hiç uğraşmasak mı? Çünkü çoğu arkadaşın elinde lider ve destek yok. Yani kategori 3'e ya da potansiyel falan açamıyor. Ben arkadaşlar lidersiz ve desteksiz deneyeceğim. Dikili taşla deneyeceğim. ISO'ları falan fullenmedi. Uruları bile fullenmedi. Yani bunları da göz önüne alarak bakalım. Lidersiz ve desteksiz alabilecek mi arkadaşlar? Ona bir bakalım. Şöyle rastgele pasifinde bonus falan vermeyen iki karakter kullanayım. Şöyle bakayım. Veriyor mu pasifinde falan? Vermiyor. Kaptan Amerika'da gene vermiyor. Tamam arkadaşlar, şöyle saçma sapan bir takımla gireceğim. Gördüğünüz gibi liderlikte zihin direnci artırıyor. Hiçbir şey yok. Şey olarak müttefik kahraman olarak süper kötü tarafa verilen hasarı artıran karakterler kullanmak istiyorum ama evet. Şöyle bir bakalım arkadaşlar, bu karakter ne kadar sağlammış, ben de açıkçası merak ediyorum. Dikili taşlı arkadaşlar. Adam akıllı bir gelişimi olmadan lidersiz ve desteksiz bir şekilde Knull 9. seviyeye girdik. Merak ediyorum alabilecek mi? Yani o kadar sağlam olmuşsa eğer alabilecek kadar. Bence bu karakteri kesin kasmanız gerekiyor. Ama bakalım. Şöyle bir başlayalım. Ben bunu bir saniye arkadaşlar, vakit kaybettik. Rotasyonu unuttum bir ara. Daha önce test etmiştim de rotasyonu aklımdan çıkmış. Şimdi tekrar gireceğim. Rotasyonu hakkında arkadaşlar yetenek ön izlemede bilgi veririm diye düşünüyorum. O yüzden çok detaylı girmeyeceğim, bahsetmeyeceğim burada. Burada sadece oynanışa odaklanacağız. Evet, şu anlık yeterli bir hasar yok diyebilirim. Ama arkadaşlar dediğim gibi hani takımı falan da pek iyi kurmadık. Onu da göz önüne almak lazım. Bir de şöyle bir rotasyon deneyeceğim.
Bakalım bunda daha fazla hasar verecek miyiz? Yani fena değil gibi. Ama sanırım arkadaşlar bu karakter için adam akıllı bir takım kurarsak daha iyi olacak. Çünkü dediğim gibi dikili taşla ve desteksiz ve lidersiz en fazla sanırım bu kadar oluyor. Ama ona rağmen gene de iyi olduğunu söyleyebilirim arkadaşlar. Yani aslında bu karakteri başka karakterlerle şey yapıp test edebilirim hani. Başka karakterlere karşı işte ne bileyim Gambit olabilir, farklı karakterler olabilir. Oo, buradaki hasarımızı güzel tutturduk. Evet, orası gayet iyiydi. Bir de şöyle bir rotasyon uygulayalım. Aşağı yukarı aynı gibi. Yalnız ölmezse eğer iyi. Şurada hasar tutturabilir miyiz? Hmm. Fena değil sanırım. Şöyle tekrar bir rotasyonumu uygulayacağım. Şu şekilde. Evet, bayağı sıkıntılı. Ölmemesine dikkat etmeniz gerekiyor. Bu karakterin yanılmıyorsam can yenilemesi vardı. Ben mi yanılıyorum? Evet, can yenilemeye başladı şimdi de. Arkadaşlar aslında biraz zorlarsak belki alabiliriz bu şekilde ama ben bir de liderli ve destekli test etmek istiyorum açıkçası. Şöyle bir dönelim, bir de liderli ve destekli test edelim. Şimdi bir de benim bu karakterin can yenilemesinin hangi skillinde olduğunu öğrenmem lazım. Çünkü bayağı kolay ölüyor. Şöyle 5. skill'de değil, 4. yeteneğinde değil. 3'teymiş arkadaşlar. 3. yeteneğinde can yenilemesi varmış. Evet sanırım 3'te biraz beklemem gerekiyor can yenilemesi için. Öbür türlü ölecek arkadaşlar. Biraz problem oluyor. Şöyle bir de lider ve destekle girelim arkadaşlar ki tamamlayabilelim. Çünkü 9. seviyede pek kolay değil. Şöyle Cyclops kullanacağım destek olarak. Sanırım Valkyrie olacak burada. Ve benim karakterim nerede? Şurada. Şöyle bir takımla tekrar gireceğim. Bir bakalım. Bakalım bu sefer ne kadar fark ettirecek. Dediğim gibi arkadaşlar hala gelişimi kötü. Hani sadece lider ve destek kullandım. Hani az önceki performansı da bence gayet iyiydi. Hani bana soracak olursanız. Gayet güzel.
Yani bana kalırsa aslında arkadaşlar bence bu karakter gayet güzel olmuş. Yani evet şurada burası güzeldi. Burada güzel bir hasar verdik. Tüh, yakalandık herhalde kafese. Neyse. Dediğim gibi arkadaşlar bana soracak olursanız ben bu karakteri gayet beğendim. Hani zor olmayan bir kullanımı var. Açıkçası rahat bir şekilde kullanılabiliyor karakter. Bunun dışında hasarı falan gayet iyi. Dikili taşla ve adam akıllı bir gelişim olmadan gayet yüksek bir hasarı var. Yani bu karakteri bilmiyorum. Hani bir sıralamaya koysam bayağı iyiydi bu <laughs> bu arada. Güzel hasar verdik orada. Hani bu karakteri bir sıralamaya koysam ne derdim? Belki PvE'deki en iyi ilk 5'e girer mi? İlk 10'a gireceği kesin de ilk 5'e girer mi emin değilim. O tartışılır. Şöyle tekrar rotasyonumu uyguluyorum. Ancak arkadaşlar bu karakterdeki bir sorun, ölmemeye dikkat etmeniz gerekiyor. Şöyle 3. skill'de biraz beklemem lazım ki can yenilesin. Şurada kaçacağım. Şimdi tekrar karaktere geçiş yapmam lazım. Şurada 22'yi görebilir miyiz? Maalesef göremedik. Şöyle bir can yenilemem lazım. 4'ü fazla hızlı iptal ettim. Arkadaşlar 4'ün vurmasını beklemeniz gerekiyor. Öbür türlü biraz problem. Güzel. Bu fazı da geçtik. Şimdi şurada duracağım. Çok güzel. Oo, bayağı güzel bir hasar tutturduk arkadaşlar. Şöyle tekrar kaçıyorum. Arkadaşlar dikili taşla o hasarı vermek inanın hiç kolay değil. 9. seviyeyi çokça defa oynadığımdan biliyorum. <laughs> Yani o hasarı hiç hafife almayın açıkçası. Şöyle şurada bir can yenileyebilir miyim? Dediğim gibi yani 9. seviyede arkadaşlar hele ki dikili taşla o hasarı vermek hiç kolay değil. O yüzden ben karakteri bayağı beğendim. Hatta farklı bir modda falan da test ederiz. Orada da görmüş olursunuz. Şöyle ama şurada beni nasıl yakaladı burada ya? Neyse ki arkadaşlar şey ölmedi. Bu asıl karakterimiz ölmedi. Neyse şurada saldırısını yapsın da.
Şurada bir 7'yi tabii ki göremedik. Ama şöyle yapacağım. Şurada bir tekrar can yenileyebilirsem. Evet, şurada 6. yeteneği kullanmak durumunda kaldım son faz için ama şimdi <laughs> son faz için benim tekrardan 6. yeteneği beklemem gerekecek. O da biraz problem yaratabilir. Neyse, şurada tekrar kaçıyorum. Sanırım ilk rotasyonda değil de ikinci rotasyonda kullanacağım 6. yeteneği. Şöyle şurada gayet güzel. 6. yeteneğimi bekliyorum. Onunla beraber bitiririm diye düşünüyorum ama. Şurada biter sanırım. Hadi. Neredeyse bitiyordu aslında. Ha, güzel. Arkadaşlar gayet rahat aslında. Yani lidersiz ve desteksiz sanırım biraz daha zorlanabilirdik ama dikili taşla oynadığımızı da tabii göz önüne almak gerekiyor. Aynı zamanda dediğim gibi henüz bu karakteri fulllemiş değilim. Hala bayağı eksiği var. Ona rağmen gayet iyiydi. Şöyle bir de farklı bir modda daha mı denesek? Mesela kara cüce falan olabilir. Ama 49, en son 49'a kadar gelmişim. Biraz az gitmişim ama. Yani bilmiyorum. Gene de şurada belki bir test edebiliriz. En azından nasıl vurduğunu görmek için arkadaşlar. 49 biraz düşük bir seviye ama gene de ne kadar etkili olduğunu görürüz diye düşünüyorum. Bu arada arkadaşlar ondan da bahsedeyim. Knull bende 19'a kadar açık. Hatta ben 19'u bile gördüğünüz gibi 3 kere tamamlamışım. Yani 19. seviyeyi de alabiliyorum. Ben burada düşünüyorum acaba Psylocke'u başka nerede test edebiliriz diye. Şöyle bakayım. Psylocke insan kategorisinde miydi? Değil arkadaşlar. Sanırım mutant olduğu için insan kategorisinde geçmiyor. O yüzden burada test edemiyorum. 14 de erkekmiş. Maalesef 14'te de test edemiyorum. Herhalde test edebileceğim en yüksek seviye 9 burada. Yani şurada erkek, şurada insan olduğu için biraz problem. Yani o yüzden orada maalesef test edemeyiz. Mephisto'da da daha sonra test ederiz diye düşünüyorum ama şu anlık bir kara cüce falan olabilir aslında. Şöyle şeyde test edemez miyiz ya? Corvus'ta. Corvus'ta da test edebiliriz bence. Şöyle. Evet, burada çevik türü daha iyiymiş. O yüzden yok arkadaşlar, şurada <laughs> mecbur şuraya gireceğiz. Orada fazla dezavantajımız olacak. O yüzden ışın karakter olduğu için. O yüzden burada test etsek daha iyi. Şöyle normal herkesin elinde bulunabilecek bir lider bakayım. Ne var elimde?
Ne olabilir? Yani She-Hulk olabilir belki. Şöyle kadim kişi kullanalım arkadaşlar. Işın türü bu kahraman mı bu arada? Kahramanmış arkadaşlar. Bu ne olur, tamam. Bir de destek seçelim. Herkesin elinde olabilecek bir destek. Shuri olsun. Shuri'nin bildiğiniz üzere pasifinde süper kötü tarafa verilen temel hasarı artırıyor. Şöyle giriyorum. Şöyle rastgele aynen şöyle bir takımla gireceğim. Bakalım. Bakalım arkadaşlar. Burayı ne kadar sürede tamamlayacağız. Bence çok zorlanmaz. Ama gene de. Ve dediğim gibi arkadaşlar bu karakterin yargı CTP ile bir videosu da gelecek. Onun da bilgisini vereyim. Şöyle bir başlasın. Şurada tek atabilir miyiz acaba? Tek çektik arkadaşlar ama tabii ki 49. seviye yani çok yüksek bir seviye değil ama gene de dikili taşla yani iyi bir gelişme olmadan tek çektik. Gayet güzel bence. Ben bu karakteri gayet beğendim arkadaşlar açıkçası. Ve dediğim gibi hani bir sıralamaya koysam PvP, PvE karakterler arasında ilk 10'a kesin girer ama ilk 5 bilmiyorum. Yani ona biraz tabii bakılması lazım. Arkadaşlar bu karakteri gelişimini size gösterdim. Kostüm şeyinden biraz bahsedeyim gene de. Kostüm özelliğinden. Arkadaşlar ilkinden Kış Askeri, ikincisinden Corvus Glaive istiyor. Üçüncüsünden Luke Cage istiyor ancak dediğim gibi henüz nadire kadar basabildiğim için şu anlık diğer seçenekleri göremiyorum. Ama zaten ben bundan daha önce güncelleme videosunda bahsetmiştim. Hani kostüm seçeneklerinden falan bahsediyor. Corvus Glaive 3'te Luke Cage, 4'te ne vardı? 5'te sanırım Loki mi vardı? Herhalde öyle öyle seçenekleri vardı da. Neyse ben bunu dediğim gibi geliştirdiğim zaman zaten şeyinden bahsedeceğim. Kostüm şeylerinden, seçeneklerinden de bahsederim. Çünkü buna bir test videosu daha gelecek. Arkadaşlar özel ekipman olarak şöyle %200 artışlı bir dikili taş taktım ama üst taraflar gene gördüğünüz gibi kötü aslında. Çok üst tarafta iyi bir şey yok. Ancak arkadaşlar bu karakter için en iyi seçeneğiniz yargı CTP olacak. Ben de yargı CTP hatta şu anda takabilirim bence. Evet. Dediğim gibi en iyi seçeneğiniz yargı CTP. Yargı CTP takıp etkili bir şekilde kullanabilirsiniz. Ben karakteri gayet beğendim. Yargı CTP ile olan bir test videosu da kesinlikle gelecek. Onun için takipte kalın. Artefakt olarak saf kötü yetenekleri olan düşmanlara verilen temel hasarı artıran bir artefakt kullandım. Bunun dışında ISO 8'ler arkadaşlar gördüğünüz gibi full değil. 6 yıldız. Bunları da fulllemeye çalışacağım zamanla. Türünü 4'e kadar basmışım. Yetenekler full. Detay kısmında full olan yerlerden zaten bahsetmiştim. Uru olarak arkadaşlar hiç Odin Urusu takmadım.
Saldırımlarından biri 5 yıldız, onu da fulllemeye çalışacağım. Bunun dışında da arkadaşlar eksik olan özellikleri fulllemek için uğraşmışım. Şurada kritik oranı ve kritik hasar takmışım. Daha çok fulllemesi çok zor olan bir karakter değil. Biraz uğraşırsanız sanırım fullleyebilirsiniz siz de. Son olarak arkadaşlar hazır bitirmeden önce bir de yetenek ön izlemede biraz yeteneklerinden bahsedip işte rotasyondan bahsedip videoyu bitireyim. Arkadaşlar şimdi şöyle söyleyeyim. Eğer gördüğünüz gibi videoda benim de canım azalmıştı. Canınız azaldığı zaman 3. yeteneğiniz can yeniliyor. Şimdi canınız azaldığı zaman 3. yeteneği biraz beklemeniz gerekiyor. Daha sonra işte 4 ve 5 yapmanız gerekiyor. Ancak canınız fullse, can ihtiyacınız yoksa şu şekilde yapın arkadaşlar. 3'ü biraz daha hızlı iptal etmeye sizin daha çok daha yararınız olur, öyle söyleyeyim. 6. skill varken, yani süresi dolmuşken şu şekilde yapacaksınız arkadaşlar. 3, 4 yapacaksınız. 4'te vurmasını bekleyeceksiniz. 6 ve 5 yapıp bitireceksiniz. Tekrar göstereyim. Şu bitince şurada göstereceğim. Arkadaşlar şu şekilde 3, 4 yapıyorum. Vurmasını bekliyorum. 6 ve 5 yapıyorum. Bu şekilde karakteri etkili bir şekilde kullanabilirsiniz. Bunun dışında 6. skill yokken de şunu yapıyorsunuz. 3, 4 vurmasını bekledikten sonra da 5 yapıyorum. Evet, bu karakter de bu kadardı. Evet arkadaşlar, ne düşündüğünüz yorumlarda belirtin. Sizce bu karakter nasıl olmuş? Bunu da yorumlara yazın. Açıkçası ben gayet beğendim karakteri. Hani bir süper dev olmasa da, bir ne bileyim Makkari olmasa da arkadaşlar bence gayet güzel olmuş. Kesinlikle bu karakter de kullanılır baş düşmanlarda. Dediğim gibi size ne düşündüğünüzü yorumlara yazın. Tekrar görüşmek üzere millet. Bay bay.